Elimizde böyle bir diferansiyel denklem var ve bu ifadeyi çözmemizi istemiş bizden. Arkadaşlar bu ifadenin tam olup olmadığını merak ediyorum. O yüzden ne yapacağız? Dx ifadesinin katsayısı, hani bizim için m diyorduk ya, işte burası da n olmuş oluyordu. Dolayısıyla del m bölü del y ifadesini merak ediyorum. Benzer mantıkla del n bölü del x ifadesini merak ediyorum. Eşit çıkmadığı durumda da tam olmayan diferansiyel denklem olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla arkadaşım önce burasıyla başlamış olalım. Şimdi m ifadesini biliyorum. İstersen yerine yaz, istersen bunun doğrudan y'ye göre kısmi türevini al. 2x karenin y'ye göre türevi 0 olduğunu biliyorsun. Çünkü sadece x'e bağlı bir ifade var burada. Peki y'nin y'ye göre türevi de 1'dir. Birazcık düzenleyince 1'e eşit olduğunu görebiliyorsun. Dolayısıyla arkadaşım şimdi de alt kısma geçelim. N'nin x'e göre kısmi türevi. Yani x kare çarpı y'nin x'e göre türevi, y'li ifadeyi aynen yaz. X karenin x'e göre türevi de 2x olduğunu biliyorsun. Eksi x'in x'e göre kısmi türevi de eksi 1'dir. Birazcık düzenleyince 2 tane xy eksi 1 olarak bulunmuş oluyor. Ve arkadaşım bu iki ifadenin eşit olmadığını rahatlıkla görebiliyoruz. Yani burada tam olmayan bir diferansiyel denklem varmış. Peki tam olmayan bir diferansiyel denklemi nasıl çözüyorduk? Arkadaşım bunların farkı bana lazım değil mi? Hani hatırlarsan integral çarpanı vardı. İşte mü x ya da mü y demiştik. Ve bunu bir önceki videomuzda da kanıtlamıştık değil mi? Ve orada bunların farkını konuşuyorduk. Dolayısıyla arkadaşım ben del m bölü del y eksi del n bölü del x ifadesine bakmak istiyorum. Ya da bunların tam tersi fark etmez. Peki öncelikle bunların farkına bakalım. Yani bunun yerine 1 yazdım ve eksiyi burada dağıttım. Dolayısıyla 2xy artı 1 olur. Birazcık düzenleyince 2 eksi 2 tane xy olmuş oluyor. Şimdi de arkadaşım şöyle integral çarpanlarını hatırlamak adına şöyle notlarımızı yazalım. Mü x dediğim şey neydi? E üzeri, hani e yerine exp olarak adlandırmıştım. Böyle bir gösterimi vardı. İşte exponential'dan geliyordu. Peki integral içinde 1 bölü n diyorduk. Hani mü x dediğim zaman d'nin katsayısı olan n'den bahsediyorduk. Çarpı bir de bunları doğrudan alıyorduk. Yani del m bölü del y eksi del n bölü del x ifadesine bakıyorduk. Tabi x çarpımına baktığımıza göre dx yazmayı da unutmuyorsun. Benzer mantıkta mü y ifadesini yazalım. Aynı şekilde e üzeri Şimdi integral içinde 1 bölü m olacak artık. Çünkü y'ye göre baktığına göre dx'in katsayısına odaklanacaksın. Çarpı diğer taraftan da bunlar yer değiştiriyordu. Yani del n bölü del x eksi del m bölü del y olmuş oluyordu. Benzer mantıkta arkadaşım burada mü'ye çarpımına baktığına göre y'ye göre bakıyorsun. Yani dy yazmayı da unutma. Peki arkadaşım şimdi şöyle yapacaksın. Dikkatlice bakarsan ben bu ifadenin farkının 2 eksi 2 tane xy olduğunu söyledim. Bunu birazcık düzenleyince yani 2 parantezine alınca 1 eksi xy olduğunu söyleyebiliyorum. Arkadaşım bak bu ifade burası neymiş? 2 parantezinde 1 eksi xy. Peki alttaki ifade nedir? Tekrardan 2 parantezinde xy eksi 1'dir değil mi? Yani aslında 1 eksi xy çarpımı her zaman oluyor. Burada önemli olan şey 1 bölü n bir de 1 bölü m ile çarptıktan sonra elime ne geçiyor. Şimdi diyelim ki 1 bölü n ile çarptıktan sonra benim elime ne olması lazım? Dx olduğuna göre fx gibi bir denklem elime geçmesi gerekiyor değil mi? Benzer mantıkta 1 bölü m ile çarptığım zaman da f y gibi bir denklem elime geçmesi gerekiyor ki ben bunun integralini alabileyim. Dolayısıyla arkadaşım şunu sorgulamam lazım. 1 bölü n ile çarptıktan sonra oluşan denklem sadece x'e bağlı olması lazım. Ya da 1 bölü m ile çarparsam eğer bu ifadeyi şöyle yapalım. Ne olması lazım? Sadece y'ye bağlı olması lazım. Kısacası m dediğim şey neydi? 2 tane x kare artı y. N dediğim değerde dy'nin katsayısı olan x kare y eksi x'ti. Arkadaşım zaten açıkça görünüyor aslında. Bakın şuradan aslında ben x parantezine alırsam xy eksi 1 gelmiyor mu? Burada 1 eksi xy var. Yani şöyle düzenlersem eksi parantezine al hatta eksi x. Şuradan 1 eksi xy geliyor. Kısacası buradaki 1 eksi xy'ler de sadeleşmiş olacak ve eksi 2 bölü x kalacak. Yani şuradan ilerlediğin zaman sadece x'e bağlı bir ifade elde etmiş olurum. Eğer diğer taraftan ilerlemeye çalışırsan gelmeyecek. Arkadaşım bak burada ben bir şey parantezine alabiliyor muyum? Alamıyorum. Bak 2 tane x kare artı y var. Diğer tarafta 2 çarpı 1 eksi xy var. Yani ben bir şeyleri sadeleştiremiyorum ki. Sadece y'ye bağlı bir denklem olmuyor. Demek istiyorum ki 2 çarpı 1 eksi xy bölü 2 tane x kare artı y oluyor. Ve ben bu ifadeyi sadece y'ye bağlı yazamadığım için de buradan ilerleyemiyorum. Demek ki benim integral çarpanım mü x olarak seçilmek zorundaymış. Peki mü x ifadesi böyle ilerleyecek.
Peki şöyle birazcık aşağı doğru kaydıralım ve artık integral çarpanını bulmaya çalışalım. Mx eşittir exponential yani e üzeri integral 1 bölü n. Arkadaşım şöyle yukarıda bulmuşum zaten. Hani n dedim der neydi? Eksi x parantezinde 1 eksi xy. Kısacası şöyle yapalım. Önce şu parantezli ifadeyi yazalım. Yani 2 çarpı 1 eksi xy bölü şimdi n'li ifade. Yani n dediğim şey de neydi? Eksi x parantezinde 1 eksi xy. Bunları sadeleştiriyorsun. Ve arkadaşım buradaki fonksiyon sadece x'e bağlı olduğunu söyleyebiliyorsun. Dolayısıyla ben bu integrali alabilirim. Şöyle birazcık temize çekelim. E üzeri integral eksi 2 bölü x dx olmuş oluyor. Peki şöyle aşağı doğru kaydıralım. Arkadaşım şuradaki ifade nedir benim için? Eksi 2 çarpı 1 bölü x'in integrali ln x'tir değil mi? Eksi 2 de logaritma kurallarından dolayı bunun kuvveti olarak yazılacak. Yani ln x üzeri eksi 2 olmuş olacak. Tabii ki bunun n'inci kuvvetini aldığına göre bunun sonucu ne olmuş oluyor? X üzeri eksi 2'ye eşit olmuş oluyor. Hani e ile x üzeri eksi 2 yer değiştirecek. Yukarısı ln e'den dolayı 1 geliyor. Kısacası burası benim için x üzeri eksi 2 eşit oluyor. Yani integral çarpanı benim için 1 bölü x kare ifadesine eşitmiş. İntegral çarpanını bu şekilde elde etmiş olduk. Yani daha önce ben sana ne yapmıştım? İntegral çarpanını doğrudan vermiştim değil mi? Oradan ilerliyorduk. Ama arkadaşım burada integral çarpanını nasıl bulduğumuzu da konuşmuş olduk. Peki integral çarpanı bulduktan sonra işimiz bitiyor mu? Bitmiyor. Neden bitmiyor? Şu anda ben sadece integral çarpanı buldum. Elimdeki diferansiyel denklem tam olmayan bir diferansiyel denklemdi. Ve eğer ki bu ifadeyi 1 bölü x kare ile çarparsam tam olan bir diferansiyel denklem olduğunu söyleyebilmem lazım. Çarpalım, gerçekten oluyor mu görelim. Evet, düzenleyince arkadaşlar yıldız denklemini bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Şu anda tam olan bir diferansiyel denklem olması gerekiyor. Kontrolünü yapalım madem. Dx'in katsayısını y'ye göre kısmi türevini alacağım. Benzer mantıkla dy'nin katsayısını da x'e göre kısmi türevini alacağım. Yani del bölü del y. Şunun aynısını yazalım. 2 artı y çarpı işte şöyle yazalım hatta y bölü x kare olarak kalsın. Yukarıya almaya gerek yok. Peki y'ye göre kısmi türev al. 2'nin y'ye göre türevi 0. Buradan da y'nin y'ye göre türevi 1 geliyor. Paydasında x kare var. Birazcık düzenleyince bu ifade 1 bölü x kare olarak bulunmuş oluyor. Peki diğer taraftan ilerlersek yani del bölü del x. Buradan da 1 bölü x kare gelmesini bekliyoruz. Dolayısıyla y eksi 1 bölü x olarak yazdım aynısını. Eşittir diyelim. Burayı da x'e göre kısmi türev alacağım. Y'nin x'e göre kısmi türevi 0.
Eksi 1 bölü x'in x'e göre türevini alacağım. Yani burası benim için eksi x üzeri eksi 1 değil midir? Eksi başa düştü, artı yaptı. 1 azaldı. X üzeri eksi 2. Bunu ters çevir. 1 bölü x kare. Dolayısıyla arkadaşım düzenleyince de aynı sonuca ulaşabildiğini görebiliyorsun değil mi? Yani bu ifade şöyle eşit olduğundan dolayı tam olan bir diferansiyel denklem haline gelmiş oluyor. Bakın başlangıçta diferansiyel denklem tam olmayan bir diferansiyel denklemdi. Ve ben öyle bir integral çarpanı elde ettim ki çarptıktan sonra yıldız denklemini elde ettim. Dolayısıyla yıldız denklemi de benim için tam hale gelmiş oluyor. Peki tam diferansiyel denklemi nasıl çözüyorduk? Diyorduk ki öyle bir tane fxy fonksiyonu vardır ki, değil mi? Şöyle başlıyorduk. İşte öyle bir tane fxy fonksiyonu vardır ki x'e göre kısmi türevi dx'in katsayısına eşit oluyordu. Peki yazalım. Kırmızı renk devam edelim. 2 artı y bölü x kare. Benzer mantıkta öyle bir tane fxy fonksiyonu vardır ki y'ye göre kısmi türevi dy'nin katsayısına eşit oluyordu. Onu da yazalım. Yani y eksi 1 bölü x. İstediğin yerden ilerleyebilirsin. İstersen soldan ilerle, istersen sağ taraftan. Arkadaşım mesela ben soldan ilerleyeceğim. Sen de sağ taraftan ilerle. Aynı sonuca ulaşıyor muyuz? Bakalım. Ne yapıyoruz? Her tarafın integralini alıyoruz. Burada x olduğu için şöyle her tarafı x'e göre alacaksın. Diğer taraftan ilerlesen y'ye göre alıyorsun. Dikkat et. Peki şöyle biraz aşağı durup kaydıralım. Arkadaşlar sol tarafta ne oluşuyor? Fonksiyonun kendisi. Yani fxy eşittir. 2'nin x'e göre integrali 2 tane x artı y bölü x karenin x'e göre integrali. Bak y burada fonksiyon falan değil. Burada reel sayı gibi bir şey. Peki burası y çarpı, şöyle yazalım. Y çarpı x üzeri eksi 2'dir. X üzeri eksi 2'nin x'e göre integralini alıyorsun. 1 arttır. Aynı sayıya böl. Bir de integral sabit olan artı c ekliyorduk hani. Hani burada x'e göre integral aldın ya. Dolayısıyla artı c dediğim şey y'ye bağlı bir denklem olmuş oluyor. Yani fy olmuş oluyor. Eğer bunları hatırlamıyorsan veya hala karıştırıyorsan tam olan diferansiyel denklemleri izlemeni öneriyorum. Çünkü arkadaşım tam olmayan diferansiyel denklemi çözerken tam hale getirip daha sonra o ifadeyi çözmeye çalışıyoruz. Yani tam diferansiyel denklemi iyi bilmenizi bekliyoruz. Peki şöyle birazcık düzenleyelim. 2 tane x, şuradan da eksi y bölü x geliyor değil mi? Bunu ters çevirdim. Artı fy'si var. Şimdi arkadaşım buradaki denklemi türevini alacağım. Neye göre? Bak burada y var ya. Dolayısıyla y'ye göre türev almam gerekiyor.
Peki f fonksiyonu y'ye göre türevi yani del f bölü del y olmuş olur. Eşittir diyelim. 2x'in y'ye göre türevi 0'dır. Eksi y bölü x'in y'ye göre türevi nedir? Önce eksi 1 bölü x'i aynen yaz. Y'nin y'ye göre türevi 1 zaten. Artı f türev y oldu. Eşitliği devam ettirelim. Çünkü neden? Arkadaşlar burada del f bölü del y'nin sonucunu biliyorum. Bak del f bölü del y dediğin şey y eksi 1 bölü x'e eşitti. Yerine yazalım. Y eksi 1 bölü x. Şurada arkadaşlar eksi 1 bölü x'ler gitti mi? Gitti. Sol tarafta elimde ne kaldı? F türevi. Sağda ne kaldı? Y ifadesinin kendisi. Kısacası f türev y dediğim şey y'ye eşit oldu mu? Burada ben f'yi bulamaz mıyım? Bulabilirim. Her tarafın y'ye göre integralini aldım. Türevli integral gitti ve kenarda şöyle temiz çekelim. Fy'yi buldum. Fy eşittir y'nin integrali. Y'nin y'ye göre integrali nedir? Y kare bölü 2'dir. Bir de integral sabit olan artı c'sini yazacağız tabii ki. Evet, fy ifadesini elde ettim. Fy'yi elde ettikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Artık denklemde yerine yazıyoruz değil mi burada? Fxy eşittir. Böyle bir şey elimde var. Peki şöyle yapalım. Burası benim için C1 olsun. Fxy dediğim şey C0 gibi bir sabite eşit. Dolayısıyla C1'i karşı atacağım. Yani C0 eksi C1 olacak. Bu da benim için başka bir sabit olan C'ye eşit olmuş olacak. Peki şöyle yapalım. 2 tane x eksi y bölü x artı fy. Fy yerine de zaten y kare bölü 2 yazdım. C1'i de karşı atmıştım. Elime bu şekilde bir denklem geçmiş oldu. Aklınıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. O halde bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.